Sevgili misafirler ve kıymetli Gölovalılar, vakfımızın hazırlamış olduğu bu şenliğe hoş geldiniz efendim. Programımıza gördüğünüz gibi Kurtuluş Savaşı'yla ilgili bir tabloyu sizlere canlandırmaya çalıştık. Ancak bu konuda tabii ki bazı noksanlarımız var. O büyük olayı bu şekilde canlandırmaya bizim haddimiz değildir canlandırmak. Ama elimizden geldiği kadar ve yeni yetişen çocuklarımıza bunu kısmen de olsa anlatmak için bir gösteri ve bunun da biraz sonra devamı olacaktır efendim. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz ve şehitlerimiz için saygı duruşu, peşinen de İstiklal Marşı'na davet ediyorum efendim.
Ben de kalkacağım mı?
Teşekkür ederiz.
Başta kaymakam olmak üzere bütün vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Kolaylıkla kurtulmadı. Bu toprakları sevgili Atatürk, aziz yandaşları, silah arkadaşlarıyla beraber aziz şehitlerimiz, bütün Türk milleti 7'den 70'e kanlarıyla bize emanet etti. Biz bu vatanı hepimiz birlik beraberliğiyle devamını hep beraber çalışıp aynı görevi sürdürmek mecburiyetindeyiz. Şimdi onun istiklala karşı milletimizin büyüklüğünün şiirini okuyacağım. Dünyada çok millet var, türlü türlü devlet var. Fakat o eski çağlardan beri pek çoğuna kök olmuş, yıldızlara gök olmuş. Hepsi ondan türemiş, ondan kopup türemiş. Onun öz adı Türk'tür. Türk'üz Tanrı'ya şükür. Dili Türk, dileği Türk. Kim varsa büyük küçük. Hepsi o ulustandır. Ona kutlu vatandır. Ay yıldızın gölgesi, ataların ülkesi. Bütün Asya, Afrika, baştan başa Avrupa, akınlarıyla dolmuş. Dünya ona yurt olmuş. Kurmuş nice devletler, yüce medeniyetler. Dünya böyle olunca, bütün tarih boyunca, yarın da dünden üstün olacaktır Türklüğün. Varında, bozulmayan gözünde, tatlı yaratıcılık, yurda yeni bir ışık, yeni bir ruh verecek, dileğine erecek. Bu kırılmayan hızla, kendimiz adımızla, kendimizi göstermiş, dünyalara ün vermiş. Olacağız bu yarın, inanın ki çok yakın, yeter ki çalışalım. Her güçlüğü aşalım. Gözlerimiz göklerde, Atatürk'te gönlümüz. Budur bizim ülkümüz. Türk demek, yüksek demek, daha yükselecek demek.
Ahmet Bey,
Evet.
Bir sesi var, alu yemendir, gül çemendir, giden gelmiyor acaba. Burası sur yolu yokuştur, giden gelmiyor acaba işte.